Tamam Şerife. Sen de ağlama artık.
Kamuran haklı. İnşallah kurtulacak baban. Yapma böyle Şerife. Yapma artık.
Kim o?
Sırrı arıyor.
Aç hadi aç bak.
Alo Sırrı. Hah, çıktı mı?
İmam emmi. İmam emmi. İmam emmi.
Bayram. Oğlum bu ne hal?
Sende tabibin numarası var mı? Onu bulamadım. Telefonda kaybettim.
Kızım, senin halin hal değil. Neyin var kuzum? Söyle bana kurban olduğum. Bir şey olmuş sana. Bayramla mı alakalı?
Bir şeyim yok ana.
Kızım. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anacığım. Anca gelebildim. Nasılsın? Hayırdır ana? Yüzün sirke satıyor. Bir şey mi oldu?
Yok, kapalı.
Bu böyle olmayacak.
Nereye ana?
Bu telefonun kapalı olması hiç hayra alamet değil. Bir şey oldu Bayram'a.
Ne olacak ana? Ağzını ayrı aç.
Ben gidip oğlumu bulacağım.
Ana nereye? Dur.
Duramam Ayşe. Duramam. Bu sessizlik hiç iyi değil. Hem de hiç.
Zahide.
Abi.
Otur otur güzel bacım benim, otur.
Neyin var senin bakayım ha?
Bir şeyim yok.
Nasıl yok? Anam bütün gün konuşmadı dedi ama. Hadi söyle abine, kötü bir şey mi oldu yoksa?
Bir şeyim yok abi. Biraz üstümde kırgınlık var, üşütmüşüm.
Biliyor musun daha şu kadarcık kızken de böyle yapardın sen. Kırıldığında, incildiğinde böyle susar, boynunu büker kalırdın. Sen de anam da bana rahmetli babamın emanetisiniz kız. Biliyor musun senin şu ipek saçının telini halel yese bütün dünyayı yakarım ben güzel bacım.
Abi.
Kirpiğinin teki için kara taşı tel tel eder ayırırım yani. Oo, abisinin göz bebeği. Hadi söyle bakayım ne işlendin sen?
Bir şey yok abi.
İşte kız. Kız yoksa sen şu kara bayramın işi ağırdan almasına mı işlendin ha? Oy, kurban olsunlar sana. Sen o meseleyi hiç merak etme güzel bacım. Geç olsun da güç olmasın ha. Hem bak bana da Fatma'yı alırız. Değil mi? Ha? Böyle çifte düğün yaparız kız. Olmaz mı ha?
Abi.
Vallahi çok güzel olur Emine. Böyle bir ev benle Fatma yengene. Bir ev senle Kara Bayram'a. Ama böyle yan yana sırt sırta böyle iki aile gibi dimdik güneşe karşı. Karataş'ın en güzel iki evi. Abinden de sana söz olsun. O evi kendi ellerimle yapacağım. İçini de düzeceğim. Kendi ellerimle sana teslim edeceğim.
Abi bak.
He güzel bacım benim, söyle ne diyeceğim?
Şey.
Sırrı arıyor yahu. Bir işi de şu konakta bensiz halledebilsin ha Sırrı. Ne oldu lan? Ne?
Sen öyle böyle diyorsun da Elif Hanım. Olan biten ortada. Bunların yedikleri halt ortaya çıkınca soktular benim günahsız adamı nankörler.
Ama Fatma iyi bir kız gibi görünüyor Remziye abla. Ya işin aslı başkaysa?
Öyle masum göründüğüne bakma. Sinsi o. Yediği nane ortada. Kabahati olmayan böyle yapar mı?
Alo.
Alo. Tabip Bayram ben, Kara Bayram. Ne oldu Hüsnü emmiye, nedir durum?
Fatma ile sizi görmüşler. Hüsnü Kahya'ya söylemişler. O da kızın üstüne gidince... Kardeşi Ömer...
Ah benim yüzümden. Ah ben bileydim. Peki şimdi nasıl durumu? Tamam ben kapatıyorum, Fatma'nın yanına gitmem lazım. Bir şeye ihtiyacı vardır.
Hayır, beni dinle Bayram. Eğer Fatma'yı birazcık olsun düşünüyorsan o konağa gitme. Bu onu daha da zor durumda bırakır.
Ya tabii Fatma'nın canı bu kadar yanarken ben burada nasıl dururum?
Hayır Bayram, bana bak. Eğer sen o konağa gidersen Fatma daha da zor durumda kalacak. Eğer onu seviyorsan uzak dur. Bir süreliğine. Onun iyiliği için.
Hüsnü!
Şimdi kapatmam lazım. Beni dinle ve sakın yanlış yapma.
Bayram, anlat bakayım. Şu işin aslı neymiş?
Yok Fatma o haldeyken ben böyle bekleyemem. Duramam ben burada emmi.
Evladım, sakin ol. Her şeyin hal çaresi vardır. Ama önce sakince düşünmelisin.
Her şey benim yüzümden oldu. Benim Fatma'nın yanına gitmem lazım.
Bayram.